Bu hikaye bize anonim olarak ulaştı. Anlatılanların gerçekten yaşanıp yaşanmadığını bilmiyoruz. Belki uzun yıllar sınırda görev yapmanın zihinde bıraktığı izler. Belki de gerçekten açıklanamayan bir şey. Ama şunu unutmayın, bazen en korkunç olaylar, gerçek mi hayal mi olduğuna karar veremediklerimizdir. Şimdi dinleyin ve kararı siz verin. Bu videoyu izlemeye başlamadan önce abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu karanlık hikayeler daha fazla insana ulaşsın. Yıl 1997. Türkiye-İran sınırında unutulmuş bir askeri üsse atandığımda, askeri hayatımın en zor dönemini yaşayacağımı düşünüyordum. Yanılmışım. En zor dönem değildi. En korkunç dönemdi. Ve o dönem hala bitmedi. 20 yılı aşkın süredir askerlik yapıyordum. Doğu sınırlarında sayısız görev görmüştüm. Çatışmalar, soğuk geceler, yalnızlık, hepsini biliyordum. Ama bu üs farklıydı. İlk adımımı attığım andan itibaren hissettim. Havada bir ağırlık vardı. Akciğerlerime dolduğumda nefes almayı zorlaştıran türden. Üs küçüktü. 15 kişilik bir peloton için yeterli kadar küçük. Eski binalar, çatlak duvarlar, rüzgarın her esişinde inleyen kapılar. Komutanımız bize ilk akşam özet bir briefing verdi ve karakolları yerleştirdi. Ben en deneyimli askerlerden biri olarak gece nöbetlerini organize etmekle görevlendirildim. İlk gece olağan geçti. Ya da öyle sanmıştım. Sabaha karşı nöbetçilerden biri bana geldi. Yüzü solgundu. Gözlerinde tuhaf bir tedirginlik vardı. "Komutanım," dedi, "dışarıda bir şeyler var." Ne gördüğünü sorduğumda kekeledi. Sadece bir his olduğunu, izlendiğini hissettiğini söyledi. Onu dinlemedim. İlk gece sendromu diye düşündüm. Yeni bir yerde, karanlık bir sınır bölgesinde herkes huzursuz olur. Normal karşıladım. Ama içimde küçük bir şüphe filizlenmişti. Ben de hissetmiştim çünkü. O ağır havayı, görünmez gözleri. Eğer bu hikaye sizi etkiliyorsa, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Günler geçtikçe o his güçlendi. Pelotondaki herkes bir şekilde etkileniyordu. Kimse açıkça konuşmuyordu ama gece nöbetlerine çıkmak istemiyorlardı. Bahane üretmeye başladılar. Hasta olduklarını, baş ağrıları olduğunu söylediler. Ben hepsini görmezden geldim. Askerdi bunlar, sınır karakolundaki her asker bunları yaşardı. Ama sonra acemi asker geldi. Adını söylemeyeceğim. Çünkü kimse onun adını hatırlamıyor artık. Ben bile bazen unutuyorum. Ama yüzünü unutamıyorum. Genç bir çocuktu. 19 yaşında belki. Gözlerinde hala sivil hayatın naifliği vardı. Savaşı görmemişti, ölümü görmemişti. Sadece görevini yapmak istiyordu. Ona güler yüz gösterdim. İlk günü zordu. Yaşlı askerlerin çoğu acemilere sert davranırdı.
Ama ben farklıydım. Onu korumak istedim. Belki de onun içindeki masum çocuğu korumak istedim. Kim bilir? Belki de bilinçaltımda ona bir şeylerin olacağını hissediyordum. İlk haftası normaldi. İşini yaptı, nöbetlerini tuttu, şikayet etmedi. Ama ikinci hafta başladığında değişmeye başladı. Daha sessiz oldu, daha içine kapanık. Sorduğumda bir şey yok dedi. Ama gözlerinde korku vardı. Derin, ilkel bir korku. Bir gece, nöbetten sonra bana geldi. Titreyen elleriyle bir sigara yaktı ve sordu. Komutanım, siz hiç görünmeyen birinin size baktığını hissettiniz mi? Gülümsedim ve omzuna vurdum. Herkes hisseder evlat dedim. Bu sınır bölgesi. Karanlık, sessizlik, yalnızlık. Hepimiz bazen şeyler hissederiz. Ama o tatmin olmamıştı. Hayır dedi. Gerçekten biri var. Her gece nöbette olduğumda karanlıkta bir şey hareket ediyor. Fısıltılar duyuyorum. Beni çağırıyor. Kalbim hızlandı ama yüzümde hiçbir şey belli etmedim. Kim çağırıyor seni? Diye sordum. Başını salladı. Bilmiyorum ama çok yakın. Çok çok yakın. O gece uyuyamadım. Acemi askerin sözleri kafamda dönüp durdu. Ben de duymuştum çünkü. Fısıltıları. Özellikle gece yarısından sonra. Rüzgarın içinde. Sözcükler değildi. Sadece sesler. Çağrılar. İnsan sesi gibi ama insan değildi. Ertesi gün acemi askeri görevlendirdim. Depo odasını temizleyecekti. Basit bir iş. Güvenli bir iş. Öğleden sonra kontrol etmeye gittim. Yoktu. Odada hiç kimse yoktu. Toz toprak arasında ayak izleri bile yoktu. Peşinden koştum. Üssün her köşesini aradım. Kimse onu görmemişti. Kimi arıyorsun, diye sordu biri. Acemi askeri dedim. Sabahtan beri kayıp. Adam şaşkın baktı. Hangi acemi asker o dedi. Dondum. Bir hafta önce gelen dedim. Genç, kısa saçlı, kahverengi gözlü. Adam başını salladı. Burada öyle biri yok. Sen de biliyorsun, peloton 15 kişi. Hepsi burada. Çıldırıyor muydum? Koşarak kayıt defterini aldım. İsimleri saydım. 15 isim. Acemi askerin adı yoktu. Hiç olmamıştı. Yatak listesini kontrol ettim. 15 yatak. Hepsi dolu. Ama onun yatağı yoktu. Diğerlerine sordum. Hiçbiri onu hatırlamıyordu. Sen yorgunsun, dediler. Fazla mesai yapıyorsun. Dinlenmen lazım.
Bağırdım. Onunla konuştum. Görevlendirdim. Bir hafta boyunca buradaydı. Ama kimse inanmadı. Komutanımız bile. Beni odasına çağırdı. "Sen iyi misin?" diye sordu. "Yaşın geçiyor. 20 yılı aştı. Belki artık dinlenmen gerekiyor." O gece delirdiğimi düşünmeye başladım. Belki de haklılardı. Belki de yorgunluktan hayal görüyordum. Ama sonra gece geldi. Ve fısıltıları duydum. Bu sefer daha net, daha yakın. "Yardım et." İki kelime. Sadece iki kelime. Ama sesi tanıdım. Acemi askerdi. O genç çocuğun sesiydi. Karanlıkta, dışarıda bir yerdeydi. Beni çağırıyordu. Sizin de başınıza benzeri olaylar geldiyse yorumlarda bizimle paylaşın. Silahımı aldım ve dışarı çıktım. Kışın ortasıydı. Kar yerdeki her şeyi kaplamıştı. Ay ışığı altında, beyaz örtü üzerinde hiçbir iz yoktu. Hiçbir ayak izi, hiçbir hareket. Sadece rüzgar ve soğuk. "Neredesin?" diye bağırdım. Cevap gelmedi. Sadece fısıltı. Hala devam ediyordu. "Yardım et, yardım et, yardım et." Monoton, duygusuz, sonsuz. Sesini takip ettim. Üssün dışına, sınır hattına doğru yürüdüm. Etrafım karanlıktı. Fenerimle yolu aydınlattım. Hiçbir şey yoktu. Ama ses devam ediyordu. Her adımda daha yakın. Sonra durdum. Önümde bir şey vardı. Karın içinde. Silüet gibi bir şey. İnsan şekli gibi. Ama hareketsizdi. Yaklaştım. Kalbim göğsümde çarpıyordu. Nefesim boğuluyordu. Ellerim titriyordu. Birkaç adım daha. Işığımı kaldırdım. Ve gördüm. Hiçbir şey yoktu. Sadece kar. Sadece boşluk. Ama hissediyordum. Oradaydı. Hemen önümde. Görünmezdi ama oradaydı. Soğuk bir nefes ensemde hissettim. Döndüm. Hiç kimse yoktu. Ama fısıltı kulaklarımın içindeydi artık. "Neden bıraktın beni?" Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Koşmak istedim ama ayaklarım yerinden oynamadı. Sadece durdum. Karanlıkta. Görünmez varlıkla. Ve biliyordum. O geri gelmişti. Ya da hiç gitmemişti. Sabaha kadar orada kaldım. Sırtımı bir kayaya dayadım. Silahımı kucağımda tutarak. Gözlerimi kırpmadım. Uyumadım. Uyuyamadım. Fısıltılar sabaha kadar devam etti. Bazen uzaktan, bazen çok yakından. Şafak söktüğünde üsse döndüm. Komutanım beni bekliyordu. Yüzü sert. "Neredeydin?" diye sordu. Anlatmaya çalıştım. Acemi askeri, fısıltıları, her şeyi. Dinledi. Ama inanmadı. "Sen hasta değilsin" dedi. "Ama yorgunsun. Çok yorgunsun. Seni hastaneye göndereceğim. Psikiyatrik değerlendirme için."
Kabul ettim. Artık savaşacak gücüm yoktu. Belki de haklıydı. Belki de deli oluyordum. Hastaneye gittim. Doktorlar beni muayene etti. Testler yaptı. Hiçbir şey bulamadılar. Fiziksel olarak sağlıklıydım. Ama zihinsel olarak travma sonrası stres dediler. Uzun yıllar sınırda görev yapmak böyle etkiler. İlaç verdiler. Terapi önerdiler. Ve en önemlisi, emeklilik önerisinde bulundular. Artık yeterince hizmet ettin, dediler. Dinlenme zamanın geldi. O gün, 23 yıllık askeri kariyerimin bittiğini anladım. Emeklilik dilekçemi verdim. Kimse itiraz etmedi. Herkes rahat etti. Ben de rahat edecektim diye düşündüm. Eve döndüğümde her şeyin geçeceğine inandım. Sınırdan uzak, o üsten uzak, her şey normale dönecekti. Küçük bir evim vardı. Ailem yoktu, yakınlarım yoktu. Hep yalnız yaşamıştım. Askerlik benim ailemdi. İlk gece sessizdi. İyi uyudum. Ama ikinci gece rüyaları gördüm. Acemi askerin kaybolduğu gece. Tekrar tekrar. Her seferinde farklı bir açıdan. Bazen onun gözlerinden, bazen benim gözlerimden. Ama son hep aynıydı. Karanlık, fısıltılar ve kaybolma. Üçüncü gece fısıltılar geri geldi. Rüyada değil, gerçekte, evimde, karanlıkta. Yardım et. Aynı ses, aynı ton, aynı çağrı. Işıkları yaktım. Hiç kimse yoktu. Her odayı kontrol ettim. Kapılar kilitliydi. Pencereler kapalıydı. Ama ses devam ediyordu. Duvarların içinden geliyordu sanki. Ya da kafamın içinden. Günler haftalar oldu. Fısıltılar hiç durmadı. Her gece, her karanlıkta. Bazen saatlerce sürdü. Bazen sadece birkaç saniye. Ama hep oradaydı. Hep beni çağırıyordu. Doktoruma geri döndüm. İlaçlarımı artırdı. Halüsinasyonlar dedi. Stresin bir yan etkisi. Zamanla geçer. Ama geçmedi. Daha da kötüleşti. Bir gece ensemde soğuk bir nefes hissettim. Döndüğümde hiç kimse yoktu. Ama biliyordum. Oradaydı. Görünmüyordu ama oradaydı. Hissedebiliyordum. Nefesini, varlığını, soğukluğunu. Korkmuştum. Ama zamanla korku yerini başka bir şeye bıraktı. Kabullenişe. Artık kaçamayacağımı biliyordum. O benimle geldi. Sınırdan eve, içime, ruhumun derinliklerine. Şimdi bu hikayeyi anlatırken yalnız değilim. Hala orada, hep orada. Bazen arkamda hissederim. Bazen yanımda.
Gitmesini mi istiyorum? Bilmiyorum. Çünkü gittiğinde gerçekten yalnız kalacağımı biliyorum. Ve o yalnızlık, bu varlıktan daha korkunç. 23 yıl boyunca yalnız yaşadım. Ama hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. Şimdi bu görünmez varlıkla en azından birlik var. Tuhaf bir birlik. Rahatsız edici bir arkadaşlık. Belki deli oldum. Belki doktorlar haklı. Belki de acemi asker hiç var olmadı. Belki de o, benim zihnimin yarattığı bir yanılsama. Ama gerçek mi değil mi, artık önemli değil. Çünkü benim için gerçek. Benim için var. Gece yatağıma uzandığımda yanımda birinin olduğunu biliyorum. Görünmüyor ama orada. Nefes alıyor. Bekliyor. Neyi bekliyor bilmiyorum. Belki beni. Belki bitişi. Belki başlangıcı. Fısıltılar artık beni rahatsız etmiyor. Alıştım. Hatta bazen onları özlüyorum. Çünkü sessizlik daha korkunç. Sessizlik gerçekten yalnız olduğum anlamına gelir. Ve yalnızlık beni öldürür. Bu hikayeyi neden anlatıyorum? Bilmiyorum. Belki uyarmak için. Belki paylaşmak için. Belki de sadece birisinin bilmesini istediğim için. Ben öldüğümde bu hikaye kaybolacak. Acemi asker gibi. Var olduğumuz ama kimsenin hatırlamadığı. Ama siz hatırlayacaksınız. Siz bu hikayeyi dinlediniz. Ve belki bir gün siz de benzer bir şey yaşarsanız, yalnız olmadığınızı bileceksiniz. Başkalarının da yaşadığını bileceksiniz. Bugün 25 yıl geçti o geceden. Acemi askerin kaybolduğu geceden. Her yıl o tarihi hatırlarım. Bir anma gibi, bir yas gibi. Ama kimin için yas tuttuğumu bilmiyorum. Onun için mi, yoksa kendim için mi? Ara sıra eski silah arkadaşlarımla konuşurum. Telefonda. Kimse o üsten bahsetmez. Kimse o geceyi hatırlamaz. Bana nasılsın diye sorarlar. Emeklilik nasıl gidiyor derler. Ama gerçeği bilmiyorlar. Bilmek de istemiyorlar. Bir keresinde cesaretimi toplayıp sordum. Eski komutanıma. O üste yeni askerler geldi mi, dedim. Sessiz kaldı. Sonra şöyle dedi. Üs kapatıldı. 2 yıl sonra. Çok fazla olay oldu. Daha fazla sormadım. Ama anladım. Ben tek değildim. Başkaları da yaşamıştı. Başkaları da görmüştü. Ya da hissetmişti. Ama kimse konuşmuyordu. Kimse itiraf etmiyordu. Çünkü itiraf etmek, deli olmak demekti. Belki de hepimiz deliyiz. Belki de o sınır, sadece fiziksel bir sınır değil. Belki akıl ile delilik arasındaki sınır. Gerçek ile hayal arasındaki sınır. Ve biz o sınırı aştık. Geçen hafta garip bir şey oldu. Posta kutumda bir mektup buldum. Adres yoktu. İsim yoktu. Sadece bir kağıt. Üzerinde tek cümle yazıyordu. Ben hala oradayım.
El yazısı tanıdıktı. Ama nereden tanıdık olduğunu hatırlayamadım. Belki acemi askerin el yazısıydı. Ama onu hiç yazarken görmemiştim. O zaman nasıl tanıdık gelebilirdi? Mektubu yırttım, attım. Ama gece yine duydum. Fısıltıları. Bu sefer daha farklıydı. Daha net, daha insani. Bir şey söylüyordu. Bir şey anlatmaya çalışıyordu. Kulaklarımı dikleştirdim. Nefesimi tuttum. Ve duydum. Sen de geleceksin. Kalbim durdu. Ne demek istiyordu? Nereye gidecektim? Onun olduğu yere mi? O karanlık, soğuk, görünmez yere mi? Artık korkmuyordum. Sadece merak ediyordum. Belki de sonunda cevapları bulacaktım. Belki de acemi askerin ne olduğunu öğrenecektim. Belki de kendi kaderimle yüzleşecektim. Şu anda bu satırları yazarken hala yanımda. Hissediyorum. Omzumun üzerinden okuyor. Belki de onaylıyor. Belki de gülümsüyor. Bilmiyorum. Göremiyorum çünkü. Ama yakında göreceğim. Çünkü gün geçtikçe varlığı daha belirginleşiyor. Bazen gölgeler görüyorum. Bazen şekiller. Bazen aynada arkamda birinin olduğunu görüyorum. Bulanık, belirsiz. Ama orada. Doktorlar bana evre atlıyor diyor. Hastalığım ilerliyor. Halüsinasyonlar daha güçlü. Gerçeklikle bağım zayıflıyor. Ama ben biliyorum. Bu hastalık değil. Bu başka bir şey. Belki de geçiş. Bir dünyadan diğerine. Görünür olandan görünmez olana. Var olandan olmayan olana. Ve ben bu geçişin eşiğindeyim. Korkmuyorum artık. Sadece bekliyorum. Zamanı geldiğinde gideceğim. Acemi askerle. Sonunda birlikte olacağız. O karanlık yerde, o soğuk yerde, o unutulmuş yerde. Belki de Us sadece bir kapıydı. Bir geçit, iki dünya arasında. Ve biz o geçitten geçenlerden sadece ikisiyiz. Daha kaç kişi geçti bilmiyorum. Daha kaç kişi geçecek bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Siz bu hikayeyi dinlediyseniz artık siz de bir parçasısınız. Belki farkında değilsiniz. Ama bir gün karanlıkta yalnız kaldığınızda bir fısıltı duyabilirsiniz. Bir nefes hissedebilirsiniz. Ve o zaman bu hikayeyi hatırlayacaksınız. Ve bileceksiniz yalnız olmadığınızı. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Hepimizin yanında görünmeyen bir şeyler var. Bazılarımız farkında, bazılarımız değil. Bugün son kez dışarı çıktım. Hava güzeldi. Güneş parlaktı. Kuşlar ötüyordu. Normal bir gündü. Ama ben biliyordum. Bu benim son normal günümdü.
Akşam eve döndüğümde kapımın önünde birisi duruyordu. Silüeti tanıdıktı ama yüzünü göremiyordum. Yaklaştım. Kalbim çarpıyordu. Ama korkmuyor değildim. "Sen misin?" diye sordum. Cevap gelmedi. Ama biliyordum. Oydu. Acemi asker. Sonunda göründü. Sonunda geldi. Elimi uzattım. Dokunmak istedim. Gerçek olup olmadığını anlamak istedim. Ama elimden önce o elini uzattı. Soğuk parmaklarını hissettim. Buz gibi, ölü gibi. Ama gerçekti. İlk kez gerçekti. Hayal değil, halüsinasyon değil. Gerçek bir dokunuş. Gerçek bir varlık. Gözlerime baktı. Gözleri boştu. Karanlıktı. Ama içlerinde bir şey vardı. Bir çağrı, bir davet, bir son. "Hazır mısın?" diye sordu. Sesi çocuksuydu. Masum ama aynı zamanda yaşlı. Çok yaşlı. Zamanın ötesinde yaşlı. Başımı salladım. "Evet" dedim. "Hazırım." Gülümsedi. İlk kez gülümsedi. Ve o gülümseme en korkunç şeydi. Çünkü huzurlu, mutlu, davetkar. Elimi tuttu ve yürümeye başladık. Nereye gittiğimizi bilmiyordum. Ama artık önemli değildi. Çünkü sonunda yalnız değildim. Sonunda birlikteydik. Ev arkamda kaldı. Şehir arkamda kaldı. Her şey arkamda kaldı. Sadece karanlık vardı. Sonsuz karanlık. Ama içinde ışıklar vardı. Küçük, titreyen ışıklar. Ruhlar gibi ya da yıldızlar gibi. "Burası neresi?" diye sordum. Acemi asker cevap vermedi. Sadece yürümeye devam etti. Elimi tutarak, beni çekerek. Zamanla daha fazla silüet gördüm. Başka insanlar ya da insan gibi şeyler. Hepsi yürüyordu. Hepsi aynı yöne gidiyordu. Sessizce, konuşmadan, sadece yürüyordu. Onlara baktım. Yüzlerini tanımaya çalıştım. Ama kimse tanıdık değildi. Ya da herkes tanıdıktı. Askerler, siviller, çocuklar, yaşlılar. Hepsi buradaydı. Hepsi yürüyordu. "Bunlar kim?" diye sordum. Acemi asker döndü. Gözlerime baktı ve dedi, "Kaybolanlar, unutulanlar, bizimle gelenler." Anladım. Burası, kayıp insanların yeri. Hiç var olmamış, hiç hatırlanmamış insanların. Belki ben de artık kayıptım. Belki ben de unutulmuştum. Ama o anda tuhaf bir huzur hissettim. Çünkü artık yük yoktu. Korku yoktu. Sadece varoluş vardı. Saf, basit, sonsuz varoluş. Yürümeye devam ettik. Ne kadar süre bilmiyorum. Zaman artık bir anlam taşımıyordu. Sadece adımlar vardı. Sadece yol vardı. Sonunda bir kapıya geldik. Dev bir kapı. Taştan yapılmış. Üzerinde yazılar vardı. Ama okuyamadım.
Dil mi değildi, yoksa unutulmuş bir alfabe miydi bilmiyorum. Acemi asker kapıya dokundu. Kapı açıldı. İçeriden ışık geldi. Parlak, beyaz ışık. Gözlerimi kamaştırdı. İçeri gir, dedi. Tereddüt ettim. Sen gelmeyecek misin, diye sordum. Başını salladı. Ben zaten içerideyim dedi. Hep içerideydim. Anlamadım. Ama sorgulamadım. Sadece adım attım. Işığa doğru. Sıcaklığa doğru. Sona doğru. Son adımı attığımda geride her şeyi bıraktım. Hatıralarımı, acılarımı, korkularımı. Her şey eridi. Sadece ben kaldım. Ya da ben olduğunu düşündüğüm şey. Işık içinde yürüdüm. Etrafımda sesler vardı. Fısıltılar değil, konuşmalar. Ama kelimeler anlamsızdı. Sadece ton vardı. Huzur tonu, kabul tonu, son tonu. Bir süre sonra ışık azaldı. Ve kendimi bir yerde buldum. Tanıdık bir yer. Üs. O lanet olası üs. Ama farklıydı. Daha temizdi. Daha aydınlıktı. Sanki yeni inşa edilmiş gibiydi. Etrafıma baktım. Askerler vardı. Tanıdık yüzler. Ama genç. Çok genç. Bazıları beni gördü. Gülümsediler. Bazıları selam verdi. Sanki beni tanıyormuş gibi. Sonra anladım. Burası o gece. Acemi askerin kaybolduğu gece. Ama bu sefer farklı bir perspektiften. Onun perspektifinden. Kendimi dışarıda buldum. Karanlıkta. Nöbetteydim. Soğuktu. Rüzgar esiyordu. Ve fısıltıları duyuyordum. Beni çağırıyordu. Gel, gel, gel. Yürüdüm. Bilincim elimde değildi. Sadece yürüdüm. Sınır hattına doğru. Karanlığa doğru. Sese doğru. Ve orada, karanlıkta birini gördüm. Kendimi, yaşlı halimi, gelecekteki halimi. Bana bakıyordu. Gözlerinde korku vardı. Ama aynı zamanda anlayış. Sen misin, diye sordum. Cevap vermedi. Sadece elini uzattı. Dokundum. Ve her şey değişti. Gözlerimi açtığımda yatağımdaydım. Evimde. Normal odamda. Sabah olmuştu. Güneş ışığı pencereden içeri giriyordu. Kuşlar cıvıldıyordu. Bir rüya mıydı? Kalktım. Aynaya baktım. Yaşlıydım. Kırışıklar yüzümü kaplamıştı. Saçlarım beyazlaşmıştı. Ellerde titremeler vardı. Mutfağa gittim. Kahve yaptım. Normal bir sabah rutini. Ama içimde bir şeyler değişmişti. Hafiflik hissediyordum. Yük kalkmıştı. Fısıltılar yoktu. Varlık yoktu. Acemi asker yoktu. Sadece ben vardım. Yalnız. Ama bu sefer o yalnızlık korkutucu değildi. Huzur vericiydi. Belki de hepsi gerçekten bir rüyaydı. Belki de hiçbir şey olmadı.
Belki de doktorlar haklıydı. Halüsinasyonlar, travma, yorgunluk. Ama sonra masanın üzerinde bir şey gördüm. Bir kağıt. Eski, sararmış bir kağıt. Üzerinde bir şey yazıyordu. El yazısıyla. Teşekkür ederim. Sonunda özgür oldum. Şimdi sen de özgürsün. İmza yoktu. Ama biliyordum kimin yazdığını. Acemi asker. Ya da onun ruhu. Ya da benim hayal gücüm. Artık fark etmezdi. Kağıdı katlayıp cebime koydum. Dışarı çıktım. Hava güzeldi. İlk kez gerçekten güzel olduğunu fark ettim. Gökyüzü maviydi. Bulutlar beyazdı. Dünya canlıydı. Yürüdüm. Nereye gittiğimi bilmiyordum. Ama artık önemli değildi. Sadece yürüdüm. Ayaklarımın beni götürdüğü yere. Sonunda bir tepeye çıktım. Aşağıya, şehre baktım. Küçük evler, küçük insanlar, küçük hayatlar. Hepsi kendi dünyalarında yaşıyordu. Kendi korkularıyla, kendi umutlarıyla. Acaba kaç tanesi benim gibi bir şeyler yaşamıştı? Kaç tanesi görünmez varlıklar hissetti? Kaç tanesi o sınırda yürüdü? Gerçekle hayal arasındaki sınırda. Belki hiçbiri. Belki hepsi. Bilemezdim. Ama artık önemli değildi. Çünkü ben yaşadım. Ben hissettim. Ben geçtim. Ve şimdi bu hikayeyi anlattım. Size, bilinmeyen bir dinleyiciye. Belki inanırsınız. Belki inanmazsınız. Ama en azından bilirsiniz. Bazen gece karanlığında, yalnız kaldığınızda bir fısıltı duyabilirsiniz. Bir varlık hissedebilirsiniz. Korkmayın. Belki de sadece bir başka kayıp ruhtur. Sizin gibi, benim gibi. Belki de hepimiz kaybolduk. Belki de hepimiz unutulduk. Ama birbirimizi hatırlayarak var olmaya devam ederiz. Hikayelerde, anılarda, fısıltılarda. Bu hikayenin sonu mu? Bilmiyorum. Belki, belki değil. Çünkü her son yeni bir başlangıçtır. Ve her başlangıç yeni bir kayıp. Şu an bu satırları yazarken hala yalnızım. Ama artık korkmuyor değilim. Çünkü yalnızlık bazen en büyük arkadaştır. Ve sessizlik bazen en güzel müzik. Acemi askeri düşünüyorum. Nerede olduğunu merak ediyorum. Huzurlu mu? Özgür mü? Yoksa hala o karanlıkta mı? Bekliyor, çağırıyor, aramıyor. Belki bir gün ben de tamamen kaybolacağım. Bu dünyadan, bu gerçeklikten ve başka bir yerde olacağım. Belki o zaman Acemi askerle tekrar buluşacağız ve gülümseyeceğiz. Çünkü sonunda her şey bitmiş olacak. Ama şimdilik yaşıyorum. Nefes alıyorum. Var oluyorum. Ve bu yeterli. Şimdilik yeterli. Size veda ederken bir şey söylemek istiyorum. Korkmayın. Karanlıktan, yalnızlıktan, bilinmeyenden korkmayın. Çünkü korku bizi zayıf yapar.
Ama kabul bizi güçlü yapar. Her ne yaşarsanız yaşayın, her ne görürseniz görün, bilin ki yalnız değilsiniz. Bir yerlerde biri sizin hikayenizi yaşamıştır. Biri sizin korkularınızı hissetmiştir. Biri sizin gibidir. Ve bu teselli edici. Garip bir şekilde teselli edici. Artık gitme zamanı. Güneş batıyor. Karanlık geliyor. Ama bu sefer karanlığı bekliyorum. Kucaklıyorum. Çünkü karanlık artık düşmanım değil. Arkadaşım. Son olarak, eğer bir gün Türkiye-İran sınırında eski ve terk edilmiş bir üs görürseniz, yaklaşmayın. Sadece uzaktan bakın ve bir dua edin. Orada kaybolan ruhlar için, acemi askerler için, benim için. Çünkü bazı yerler sadece yer değildir, geçittir. Bir dünyadan diğerine ve bazı insanlar o geçitten geri dönemez. Ben döndüm ama bir parçam hala orada. Her zaman orada olacak. Karanlıkta, soğukta, fısıltılarda ve belki çok uzak bir gelecekte başka biri bu hikayeyi duyacak ve bilecek unutulmadığımı, hala hatırlandığımı. Bu yeterli. Benim için bu yeterli. Elveda. Ve unutmayın, her karanlığın bir sonu vardır. Ama her sonun bir karanlığı.